Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok zor bir durumdayız. Ee, arkadaşlar şu an kendi base'imizde, bakın gördüğünüz gibi kendi base'im. Adamın biri, hilenin biri geldi base'e girdi. Taret koydu, jeneratör koydu. Adam her şeyi halletmiş. Ee, şimdi base'imizi geri almaya çalışacağız.
Al.
Bana nasıl yapacağız bilmiyorum. Tamam, Grizzly'yi ver ya. Oğlum misini niye veriyor? <laughs>
Bir şey olmaz ya.
Şimdi şu e, Grizzly'yle kırmayı deneyeceğim tareti. Vurdum bir tane. Hadi bismillah. Al bir tane daha vurdum.
Nesi var?
Al bir tane daha vurdum.
Can bas, can bas.
Aa, aa, aa. Beş canım var.
Ben sıkayım mı az bir şeyler?
Bir saniye, bir tane mermisi kaldı, onunla da bir deneyeceğim bakayım. Lan lan lan. Pis sıkıyor ya, ne koymuş bunun içine bu? Bak ya, ya oğlum bunun kırılması lazım. Ne koymuş onun içine? Lan Dragon Fang koymuş herif içine. Ya, ya onunla canı gitmez. Ya şaka yapmıyorum, herif içine Dragon Fang koymuş.
O zaman base gitti.
Base, base gitti. Bilmiyorum ki, neyse. Dur bakayım bir. Ya oraya bir el bombası atacağım, çıksana. Çıksana.
Aa, içerideki alayım mı? Bombalar falan var.
Al al al. Ee, onları almamış mı şey salak? Tamam tamam, topla onları, topla topla.
Almamış bomba var.
Oğlum herif yok lan, şey koymamış. Tamam tamam. Bir an Dragon Fang koydu zannettim. Nike oraya koymuş. Ama iki yüz mermisi var ha. O mermiyi bir şekilde bitirmeye çalışıyor. Ya sen el bombası atacağım, bir bekle. İnşallah ölmeyiz.
Yok yok.
Bakayım canı kaç onu da bilmiyorum ki şu an. Çıkarıp bir dragon mu yapsam?
Ne oluyor?
Çıkarıp bir dragon mu yapsam denesem. Ya siz dragon deneyeyim mi?
Aa, dene.
Tamam.
Niye ben bunun haberi olmuyor ama değil mi? O kendi kişilik. Mesela bak bunu alıyor.
Hadi bakayım.
Bunu aldım. Bak bunu aldım.
Dur şu yüz ellilik mermiyi ben bir güvenceye alayım da. yüz ellilik mermisiz yapamam.
<coughs>
Bunu WhatsApp'tan ama o da göremez.
Tamam kırdım. Ya Dragon Fang işte ya. Kırıyor abi. Oo baba baba, herif jeneratörü de nereye koymuş çakal.
Dur bakayım bakayım, kırma ne abi?
Bak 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 nereye koymuş. Görüyor musun?
Öyle kişilerde olmuyor yani.
Neyse dur şu. Baba baba bir de şeyini de fullemiş ha. Kapat abi, artık bu bizim.
Alınmıyor. Hayır, hayır.
Dur dur.
Yasir bu, sen boşalttın mı bu chest'i?
Kapa. Aha.
Tamam. Ee, şimdi hiçbir şey koyma buraya. Buraya ben C dört döşeyeceğim ben.
Ama bir şey diyeceğim. O silah gelmedi.
Yok yok, ben aldım onu. Ya zaten boş silah ya Minecraft.
Ha, sen mi?
Neyse Yasir, ben sana şeyini silahını geri atayım bakayım.
Yani.
Ee, silahında falan var mı? Bakayım. Ee, al. Al bismillah. Yasir alo. Alsana. Lan yanlış şey yapmışım. Tamam al. Yasir al al görüşürüz.
Abi bombalar yok.
Bombalar mı yok? Ya çok da şeyimde değil o bombalar ya.
Harbi yok. Ha neyse.
Çok da şeyimde değil neyse. Dragonumu geri atayım da varsa. Alın size raid raid istiyordunuz. <laughs> Alın size kendi besemizde raid. <laughs> Yasir.
Hadi şey. Hı.
Yasir bir şey söyleyeyim mi? Burayı C dörtte patlatayım mı?
Bomba ama.
Yasir C dörtte patlatayım mı burayı?
Ben patlatayım.
Dur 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 dur. Çok güzel şeyler yapacağım burada. Entayı çekeceğim bu herifin üzerinde.
Resmi var.
Getir getir Yasir gel gel gel. Baba şimdi e, film çekecek burada. İki tane C dört yetiyor zaten.
Bir tanesini bana versene o zaman.
Dur bir saniye dur dur. Vault'tan çıkarayım şeyleri de. Bunları da alacağımı öğrettim ha neyse. Dayayalım döşeyelim bakalım.
Bana versene. Hayır hayır hayır. hayır.
Dur ya ben dayayım döşeyim. Bitti. Ee, bir saniye. Şimdi bir tane buraya koydum. Bir tane de buraya koydum.
Oğlum ben
Dur Yasir. Lan lan kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Lan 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 kim sıkıyor Yasir? Git bak ona. Patlatayım mı? Dur Yasir patlatacağım dur. Kapı açık değil. Bakayım kırılan dökülen yok. Dragon'la deneyeceğiz. Canları azdır zaten. Gel çabuk buraya. Kaçlıyım.
bu ota nişan yani. Kapı açık bu arada.
Abo öyle kıramadım ha. Bakayım kıramadım. Lan çöp oluyor lan her şeyi. Kıramadım. Hasarı da bilmem kaçlı yiyor ha. Anlamadım ki.
Aa, ota nişan var. Adamı sıkıyorum, adam ölmüyor.
Ya öyle hile de olmuş ha. Neyse dur ben Dragon'umu yerine geri koyayım da. Dragon'umu falan. Allah ne oluyor lan?
Bu adam tam bana sıkıyordu, tam kaçtım.
Abo, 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 abo. Öyle kıramadım ha. Anlamadım. Neyse dur. Şu hatch'i buraya geri koyayım mı? Nerede lan hatch? Ne atıyorsun lan oraya?
Dur geri koyuyorum kapağı. Giremesin kimse. Ya uçuş muçuş açmışlar ya.
Aa, Akif girdim.
Lan lan ne oluyor lan?
Uy.
Tövbe tövbe.
Akif.
Oğlum bu herif çok sıkıntılı lan.
Aç kapıyı, sıkacağım ben direkt. Sen aç kapıyı sık.
Aç kapıyı esirgen başı. Aman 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 aman. Lan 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 oğlum.
Akif T P at, T P at. Lan ne oldu? Benim yatak nasıl gitti?
Kırdı kırdı kırdı.
Oğlum üst katta ben vardım. Benim yatağım nasıl kırıyor?
Neresi lan?
<chuckles>
Bura nere oğlum? Ya bizim base yalan oldu. İki tane C dördüm de yalan oldu. yirmi dört tane şeyim de yalan. Ne oluyor oğlum? Abi ben bence bu sunucuyu bırakın bu. Ya daha sonra tekrar daha sonra tekrar galiba. Burada çok hile var. Oha oha gel gel.
Dur ben şu an donuyorum.
Adam öldürdüm burada ben. Aha herif patlayan uçağı kaçırmaya çalıştı. Geberecek şimdi. Benim elimde.
İyi.
Aga be öldüm öldüm. Karşıda karşıda.
T P at hızlı.
Tamam. Attım attım.
Hop aldı.
Nerede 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 nerede?
<coughs> Öl. <coughs> Evet ben de ölüyorum.
Öldürdün mü? Ama sen de öldün ha. Ama sen de öldün.
<coughs> Yani uçak mı o, araba mı?
Oğlum var ya bu videoyu kendi basemde raid diye çekeceğim yemin ediyorum. Saçma sapan işler oluyor. Öyle ben atarsam artık bu son nefeste atmayacağım ya. Bu son nefeste zaten raid atılmaz anasını satayım. Online atarsan anca online raid atarsın. Adamı raid attırırlar mı burada? Gideceğim farklı farklı sunucular bulacağım ya.
Tak tak tak.
Adamın sinirini bozuyorlar ya. O çok güzel sekiz dakika. Dolu dolu ses kaydı dolu dolu. Nerede? Sağ var. Sağ, sağ var, sağ var. Aynen aynen sağ var. Sağ var. Ben indireceğim seni. Karşımdan geliyor tam karşımdan. Dur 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 karşım var karşım var. Tamam yiyorum bir yerden yiyorum yiyorum. Bas, bastım bastım cam bastım.
Acıktın mı?
Tamam gel gel gel. Kardeş nereden sıktığını gördüm de.
Öldürdü.
Eee direkt.
<coughs> Nereden sıkıyor?
Sana ışınlanıyorum. Direkt direkt sana ışınlanıyorum. Direkt şey. Çektim de gitti. Bilmem. Tam karşıma dur dur. Ses ses kasıyorum da. Orada yaptım. Kestim de başka var başka var.
Hızlı T P hızlı.
Tamam tamam öldün mü? Yok.
Sen mi?
Ha, ay, yok yok sen. Aa dur dur dur. Bunlar yatağı var. Bunların yatağı var ha. Tamam. Oğlum ben ne biçim raid şey kastım lan? Neden ona kill kastım?
K D mi?
K D'mi bire yükselttim. Bir değil. Aha aşağıda var. Bunlarda iki kişi vardı aşağıda. Dur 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 ben bunu yatağının oradan arkalayacağım.
Bilmem ne. Adam çık.
Aha arkadaşlar bay bay. Aa!